Yeni videoma hoş geldiniz. Saatlerimiz dördü beş geçiyor. Ben bugün arkadaşımla vakit geçirdim. Ee, kahve saati yapalım dedik. Birbirimiz böyle o bana gelsin ben ona gideyim. Sürekli bir kahve keyfi yapalım. Her gün işte birer saat o bana gelsin ben ona gideyim. Öyle planladık ama bugün bir arkadaşımızın doğum günüydü. Telefondan görüntülü konuştuk hep beraber. Onun doğum gününü kutladık. Sohbet, muhabbet, hal hatır sormaca derken saat dört olmuş bile. Nasıl olduğunu fark etmedim yani. Bayağı uzun zaman geçirmiş olduk bugün. Aras'cığım şimdi salonda vakit geçiriyor. Burası çok sıcak, o yüzden buraya girmiyor çoğunlukla. Zeynep'le çok güzel vakit geçirdiler, oynadılar ama hiçbir şey çekemedim. Çünkü şarjım azdı bugün. Telefonu şarja taktım. Şarj olduktan sonra da kızlarla konuşurken Aras'a biraz telefon e, oyun oynamasına izin verdim. E, televizyondan tamamen iletişimini kestim. Televizyonu bitirdik. Ama henüz daha telefonu kesemedim. Çünkü bir yere gittiğimizde maalesef durmuyor. Durmayınca da telefonu vermek durumunda kalıyorum. Ee, bazı laf edenler var, kızanlar var çocukların eline telefon verilmesine. Ama e, yani beni e, dört buçuk yaşında, dört yaşında, beş yaşında oğlu olanlar çok iyi anlayacaklardır. Çok canı sıkılıyor, hiçbir şey yapmak istemiyor, ağlıyor, huzursuzlanıyor ve beni de geriyor. Bu yüzden de ben e, veriyorum. Yani istediğiniz kadar kötü yorum yapın, yapabileceğim hiçbir şey yok. Diğer türlü psikoloji diye bir şey kalmıyor insanda. Sürekli çocukla oynaya oynaya ya da sürekli onunla böyle yüz göz oluyorsunuz. O yüzden ben öyle olmasını istemediğim için e, zor zamanlarda veriyorum telefonu, tableti. Birazcık ben de kafamı dinliyorum. Şimdi kafamı dinlediğim değil, iş yaptığım bir gün. Gördüğünüz gibi buralar bayağı bir e, doldu taştı. Güzelce şimdi vantilatörümü açacağım. Makinedeki temizleri boşaltıp kirlileri yerleştireceğim. E, ocağımı temizledim. Ocağımın e, demirlerini yıkayacağım. Makineye atmıyorum, elimde yıkıyorum. E, dün almış olduğum kıymayı güzelce bugün yoğurdum. Köftemi hazırladım. E, bir kilodan kırk dokuz tane köfte çıktı. Yani biraz daha ufaltsam yani bir tane daha çıkartabilirdim. elli tane köfte çıktı diyebilirim. bir kilodan elli tane çıkıyor. E, onları buzluğa attım. E, birazcık donsunlar diye. E, bugün köfte, patates ve inşallah makarna yapacağım. Öyle bir menü hazırlayacağım. Ama henüz daha erken. Şimdi hızlıca bir şöyle buraları toparlayalım. Sonra evin geri kalan kısmıyla devam edelim.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Maalesef video yine kesilmiş çünkü telefon ısındığı için videoyu durdurmuş. Ee, burada sanırım yaşadığım en büyük problem telefonun ısınması. Biz bile çok terliyoruz, bunalıyoruz. Telefon da haliyle bu sıcaklara dayanamıyor. Güzelce mutfağımı temizledim. Şimdi şöyle hemen bir soğuk bir su içeceğim. Dinleneceğim. Sonra da inşallah bu katlayamadığım çamaşırları sonunda katlayacağım. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Yemek vakti geldi çattı. Şimdi sırada köftelerimi koymak var. Şimdi ben köfte harcını nasıl hazırladım onu söyleyeyim. bir kilo kıymaya iki tane yumurta, yarım bardak yani yarım su bardağı kadar e, şey ekmek kırıntısı ya da galetanız varsa galeta ne kadar koyulur bilmiyorum ama daha az koyun bence. Sonrasında bir tane soğan rendeledim. Soğanın e, suyunu sıktım. Yani rendenin suyunu sıkıp ondan sonra ilave ettim. Tuz, karabiber, kimyon, e, sarımsak tozu, bu şekilde bir e, köfte elde ettim. Dediğim gibi bir kilodan ben kırk dokuz tane çıkarttım. Boyut olarak bu boyuttalar.
Alma.
Anneciğim niye ağrıyor ki acaba? Çerez yediğin için mi?
Her şey annem.
Tamam, geliyorum. Şunları dizeyim, fırına atayım, hemen geleceğim. E, şimdi bugün böyle kullanacağım kadarını hemen dizeyim. Şöyle sığsa aslında. Borcam zaten kolay temizleniyor. O yüzden sıkıntı yok.
Yemek. Yemek
Şöyle yeter herhalde bu kadar. Kaç tane? üç, altı, dokuz, on iki, on dört tane oldu. Yani iki tanesini Aras'cığım yese, dört tanesini ben yesem, beş tane yiyeyim hadi. iki Aras yesin, beş ben yiyeyim, yedi de eşim yesin. Tamam. Olur o iş. Gerisini de buzluğa geri koyacağım. Yani vakit buldukça aslında böyle buzluğa tarifler, bir şeyler yapıp atmak çok mantıklı. Ama işte her zaman müsait olunmuyor, vakit olmuyor. Yanına da elma dilim patates yapacağım ama şunlar önce biraz bir pişsin. Fırında birazcık pişireyim. Yanına da elma dilim patates. Sağlıklı da bir böyle makarna olsun. Yanına bundan yapalım. Normalde normal burgu da var bu arada ama bu az gelir. Ben burgu e, makarnayı ya Filiz'in alıyorum ya da şeyden alıyorum. E, Bim'de satılan va, Vantinella mı? Vanetti, Vanetti mi? Öyle bir değişik bir marka var ya.
Ama anne ama babayı anneye çorba yaptığı için biliyor.
Bir de şu var aslında. Şu da olabilirdi ama.
Anne ama çorba çorba yaptığı için var.
Ama annene babayı isim veriyor anne.
Çorba mı yapmak istiyorsun?
Evet.
Ben izin verebilirim sana. Ama benim istediğim kurallara göre yaparsan. Olur mu?
Evet anne.
Tamam. Ben sana...
Burada asıtı çoğulacağım ben.
Tamam ama bak şimdi şöyle bir şey var. Çok ürün kullanırsan tasarruf edemeyiz.
Anne.
Yani ayıp olur o kadar, yani çöpe gidecek ya o.
O orada en asıtı.
Çok az. Tamam, onların hepsinden azıcık koyabiliriz.
Şu an.
Eğer uslu durursan izin veriyorum çorba yapmana, tamam mı? Alttan kaşık al, fırının içinden kaşık al, kaşıkla koy.
Bir çocuğum küçük.
Ay çok güzel olur. O tabaklar da küçük zaten.
Ne?
Dene bak.
Ne?
Bak bununla dene bak, çok güzel olur bununla alınca.
Ama döküyor anne sabah.
Hayır, dökülmez bak. Çok güzel. Hadi eline sağlık. Bakalım bana mı yapıyorsun bunu?
Evet anne.
Evet Aras'cığım.
Bir de tuz tohu.
Tamam tamam. Tasarruf yapalım. Çok kullanmayalım. Eğer bu malzemelerin hepsini bitirmezsen yarın da çorba yapabilirsin. Tamam mı? Hepsini dökersen yarın çorba yapamayız.
Yeter mi?
Hı hı.
Hayır.
Saatlerimiz şu an sekize gelmek üzere. Suyumu aldım. Köşeme çekildim. Aras'cığım köşesinde şu an orada oyun oynuyor. Ben de biraz burada vlog izleyeceğim. Hem biraz yorgunluğumu atacağım. Biraz puzzle yapacağım sonra. Puzzle'ımı göstereyim size son halini. E, bulaşıklar duruyor. Serinliği bekliyorum. Yani bir saate falan mutfağım serinler artık. Ondan sonra inşallah oraları da toparlarım. Biraz dinleneceğim. Bu resimde gördüğünüz şey çıkacak ortaya. Ve bu kadarı bitti. Yani bugün şu parçaları yerleştirdim sadece. Onun dışında başka bir şey yapamadım. Bunlar da ayrıştırdıklarımız. Şurada, şurada. Böyle buraya koyduk. Ara ara yapıyorum. Yapmazsam da sehpanın üzerine şöyle geri alıyorum. Aras.
Papılı barda var. Papı da papılı yapıtı.
Giremeyeceğim. Buradan bakıyorum sadece.
Bat, ama batası tiyip. Papı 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 boğuldu anne böyle.
Tamam, hadi görüşürüz. Arasçığıma armut soydum. Kendime de böyle tabak hazırladım. Vallahi bu tabaklar gerçekten çok güzel. Arkadaşıma teşekkür ediyorum. İyi ki almış. Bunlar yokken nerede yiyordum ben bu meyveleri? Hep meyve koyuyorum. Bir porsiyon çok güzel. Yani tabağın içinde dolan meyve tam yeterli geliyor bize. Çok çok seviyorum. Şimdi artık birazcık meyve keyfi. Sonrasında da artık bulaşıklarla günü kapatacağım inşallah.
Saat on oldu. Sessiz konuşuyorum çünkü Aras'cığım uyuyor. Aras bugün saat dokuz buçuk gibi falan uyudu. Ben de buralara giriştim. Ayakkabılıkları demiştim ya yapacağım. Ee, çok şükür bir poşet dolusu ayakkabımı ayırdım. Eşimin tarafını ellemiyorum. O kendisi ister verir isterse ellemez, durur öylece. Ee, spor ayakkabılardan iki çift verdim. Üç tane sandalet, babet tarzı ayakkabı verdim. İki tane terlik verdim falan filan. Çok güzel ayıklama yaptım. Şimdi tekrar göstermiş olayım. Şu üç raf bana ait. Başka ayakkabım yok. Ee, annemde de sadece böyle topuklu ayakkabılarım var. Yani dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dışarıda bir tane terliğim var. on bir. Çok iyi oldu. Böyle koysam daha mı iyi? Daha da verilecek belki de ama şimdilik dursun. Mesela şu ayakkabılar on iki yıllık. Giyiyor musun diye giymiyorum. Yani bakalım duruma göre hareket edeceğim. Şunları giyiyorum sadece spor ayakkabı olarak. Böyle işte. En alta da terlikleri koydum. Burayı boşalttım artık. Önceden orada duruyordu. Yani anlayacağınız bir poşet dolusu da terlik ayakkabı verdim. İyi oldu. Akşam akşam arındık. Bir yandan puzzle yaparken bir yandan da e, bu sadeleşme ve şey kısmını anlatayım bir. Şimdi önceden aslında ben bu kadar sadelik düşkünü bir insan değildim. E, alıyordum yani evlenmeden önce özellikle sürekli işte makyaj malzemesidir, çeyizliktir, şudur budur. Hep bir alışveriş modundaydım. Sonra e, evlendim ve bir süre sonra e, o aldığım eşyalara hizmet etmek zorunda olduğumu fark ettim. Bu çok e, ince bir ayar. Hemen geldi ve bitti o saatten sonra. Çünkü e, sürekli bir şeyler aldığınızda e, hem onları koyacak bir yer lazım, hem de onları sürekli temizlemek, toplamak, düzenli tutmak lazım. Onun dışında da e, bir şey alıp da böyle kenarda çürüyüp gideceğine en azından kullanacağım şeyleri alıp ömür boyunca bir daha kafam rahat olsun istiyorum. Şimdi bu e, ayrımı şöyle yapabilirsiniz. Başlangıçta zor oluyor. Yani bir şeyleri ayıklamak, düzenlemek, e, belki de e, nasıl diyeyim sadeleşme kısmı çok zor oluyor. Ama yavaş yavaş e, gözlemleyerek, yani evet bunu çok seviyorum, çok severek kullanıyorum. O zaman bu benimle kalsın. Sonra bakıyorum mesela bugün ayak, ayakkabıları neye göre ayıkladım onu söyleyeceğim. E, malum yaz dönemindeyiz ve terlik, sandalet, babet kullanıldığı bir dönem. Bakıyorum dolabın içine. En son bu sandaleti ne zaman giydim? Giymemişim. Sene, geçen sene, öbür sene. Bu sene de giymem. Ayırdım kenara. Babet aynı şekilde.
Ya da bir ayakkabı, vuran bir ayakkabınız var. Diyorsunuz ki bu ayakkabıyı aslında vuruyor ama çok seviyorum. Hayır, o ayakkabı tutulacak bir ayakkabı olmuyor. Yani siz onu sadece varlığı hoşunuza gittiği için tutmuş oluyorsunuz. Ben buna en çok dikkat ediyorum ve bundan sonraki süreçte de daha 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 ileriye taşıyacağım bu durumu. Onu söyleyebilirim. Bugün bile yani yaklaşık on çifte yakın bir şeyler ayıkladım. Yani e, iki spor ayakkabı, iki terlikle de, iki botla da geçirebiliriz ömrümüzü. Yani o eskiyenin yerine yenisini almak mantıklıdır. Ama sürekli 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 varken bir daha varken bir daha hem maddi olarak bize yük hem de manevi olarak içimize bu benim, çok seviyorum falan, tutayım, giyerim belki ya da kullanırım belki diye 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 maalesef eşyalarımızı kendimize yük ediyoruz. Ee, az önce kızlarla mesajlaştık. Yani ben e, bir tane kanal buldum. Yani şeyden, Instagram'dan bir sayfa buldum. E, ne blogu olduğunu hatırlamıyorum. Bir blog ama e, sadeleşme ile alakalı. Her ay evden elediği şeylerin e, fotoğraflarını, videolarını çekiyor. E, ve bu şekilde kendisini daha rahatlamış, daha sadeleştiği için daha mutlu hissediyor. Ve her geçen gün daha da hayatını daha e, nasıl diyeyim kolay bir şekilde yönetebiliyor. Bunu gördükten sonra da e, hadi dedim Feyza harekete geç. Hep görüyordum böyle sayfaları ama e, ben zaten bu tarz şeylere çok meyilliyim. Hemen böyle hadi değiştireyim, hadi vereyim, hadi elden çıkarayım, kullanmıyorsam ne gerek var diyenlerdenim. E, aynı şekilde bugün de öyle oldu ve rahatlamış hissediyorum. Şimdi bu rahatlamanın verdiği şeyle de şöyle güzel bir e, şey yapayım, puzzle yapayım, üç beş parça bir şey yerleştireyim. Sonra da uyuyayım artık. Yani çok geçe kalmak istemiyorum çünkü sabah erken kalkacağım, yine altı buçukta kalkacağım. Artık bakalım. Böyle işte. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Sizler sadeleşmeyi düşünüyor musunuz? Bununla ilgili lütfen aşağıya yorum yazın. Sadeleşmeyi, evinizdeki düzeni kalıcı hale getirip daha güzel, mutlu bir hayat sürmeyi ister misiniz? Gerçekten bu insana mutluluk veriyor. Ve bu rahatlamayla da daha fazla şey yapabiliyorsunuz. Yani günlük işlerden daha az iş yapmış oluyorsunuz. Bir nevi eşyalara hizmet etmiş olmuyorsunuz. Onlar size hizmet ediyorlar. Böyle işte. O zaman videoyu sonlandıralım artık. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.